Böylece Maria'nın aşkını ve yatağını her iki erkekle de paylaşabileceği bir anlaşmayla bir araya geldiler.
Helal olsun kız sana.
Bu ilişki kesinlikle
Öyle hep erkekler yapacak diye bir şey yok. Gurur duydum kadın.
Çinli adam aslında bir şişme bebekle evlendi.
Akarı yok, kokarı yok. Aslında aşırı sessiz sedasız bir ilişki. Adam hayatındaki huzur kaynağını bulmuş şişme bebek. Hoş geldin ya yüreğime. Boş ver be. El alem ne derse desin. Hadi hadi hadi. Selam. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün garip ilişkileri olan en tuhaf on çifte bakacağız arkadaşlar. Bakalım bunların neyi garipmiş? Neylere hayret edeceğiz? Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. O zaman ladies and gentlemen'ı videoya akıyoruz. Ne oldu be öyle? Niye yılan gibi oldum ben? Ay yılanım ya.
Jelison Fernandes da Silva ve Evan Medeiros.
Abi adınız ne o öyle ayetel kürsü gibi uzunluğa bak.
Jelison Fernandes da Silva küçük bir çocukken boyu nedeniyle çok fazla dikkat çekiyordu. Genç adamın hipofiz bezinde iyi huylu bir tümör vardı ve bu da onun normalden çok daha hızlı büyümesine neden oldu. Yıllar boyunca çok uzun boylu insanlar gördük ama Jelison kadar uzun olan çok az insan var. Nihayet tümör çıkarıldığında büyümesi durdu. Yani aslında boyu daha da uzayabilirdi. Bu etkileyici boyuyla Jelison Brezilya'nın en uzun adamı olarak kabul ediliyor.
Ey, kız nereye kadar uzasın bunun boyu?
Ancak boyundan tam olarak memnun değildi. Ta ki hayranlarından biri olan Evan Medeiros ile tanışana kadar aşk ilişkileri Facebook'ta hayran ona mutlu yıllar dilediği basit bir mesajla başladı. Sadece iki ay sonra çıkmaya başladılar ve sonunda Evan'ın çok kısa boylu olmasına rağmen evlenmediler. Aralarındaki bu dikkate değer boy farkına rağmen çiftin ilişkisi her geçen gün güçlenerek devam ediyor.
Abla arada bayağı bir boy. Bir öpeceğim mesela canın istedi. Nasıl yapıyorsunuz onu? Can mesela kocasının duduşundan öpmek istedi. Oradan oraya sıçra, onu yap. Nasıl oluyor? Adam da eğilse zorlanıyor belli ki, o da var. Şimdi başka şeyler de sormak istiyorum ama soramıyorum. Hedefli bir kanal çünkü burası.
Elizabeth Holt ve Logan.
Evet.
İki insan arasında garip bir ilişki görmeyi beklediğinize eminiz.
Çok sıcak.
Ancak bu çifti daha da garip kılan şey ilişkinin bir kadın ve köpeği arasında olması.
Ay bunu biliyorum ya.
Elizabeth Holt hiç olumlu sonuç alamadığı iki yüzden fazla randevuya çıktıktan sonra yeterince kalp kırıklığı yaşadığına karar verdi. O anda her zaman arkasını kollayan bir kişi olduğunu hatırladı. Logan adındaki Golden Retriever cinsi köpeği.
Ya çocuk, köpeğin bakışa bak orada.
Bunun üzerine Elizabeth bir televizyon programına çıkarak herkese dört kez nişanlanmasına rağmen başarılı bir ilişki yaşayamadığını ve her zaman köpeğinde teselli bulduğunu anlattı.
Bayılıyor orada.
Logan'ın kendisini kurtardığını ve köpeğiyle evlenmek istediğini açıkladı.
Ya inanamıyorum gerçekten.
Elizabeth Logan'la evlenirken canlı yayından düğün törenini izleyen milyonlarca insanın tepkisini tahmin edebilirsiniz.
Ya şaka gibiler gerçekten. Kıymışlar ya, bir köpekle bir insanın nikahını kıymışlar. İnanamıyorum. Şaka gibiler bu bir. Ve köpeğin olan bitenden hiçbir şekilde haberi yok. Evlendiğinin farkında değil. Farkında olsa basar gider o nikahtan. Üçüncüsü, ya bu ne çirkin bir hareket. Düşünsenize ben Cedric'le aynı nikah masasındayım. Yani bir saçma sapan bir görüntü. Oğlum o benim. Cedric de bana sadık. Arada bir götlük yapıyor onun, tamam da herkes yapar onu. Ee bana sadık diye eve geldiğimde beni öpüyor, kokluyor falan, çıldırıyor sevinçten. Kız bunun üzerine evlenilir mi? Seni...
Shi Tianrong ve şişme bebek.
Evet. Heh. Şişme bebek.
Evet, doğru duydunuz. Bu Çinli adam aslında bir şişme bebekle evlendi. Shi Tianrong şişme bebekleri yaklaşık on yıl önce keşfettiğini ve onlardan etkilendiğini fark ettiğini açıkladı. Hong Kong'daki Prekende bölgesinde bir mağazada gördüğü bir bebek cebine göre çok pahalıydı.
Ya sen şaka mısın abi?
Bu yüzden sekiz bin dolardan daha pahalı bir bebeği alamayıp uzaktan hayranlıkla bakmakla yetinmek zorunda kaldı. Ta ki iki bin on dokuzda çok daha ucuz bir silikon bebeğe rastlayana kadar. O sırada bebek yaklaşık bin dolara satılıyordu ve kendini sipariş düğmesine tıklamaktan alıkoyamadı.
Sen şaka.
Mochi adını verdiği bebek sürekli ona yakın bir sandalyede oturuyor ve ona hayat arkadaşlığı yapıyor.
Aa.
Adamın insan kız arkadaşları aksine ondan hiçbir şey istemiyor. Ayrıca ona her zaman ilgi gösteriyor.
Akarı yok, kokarı yok. Aslında aşırı mat. Sessiz sedasız bir ilişki. Adam yanında istiyor, çekiyor yanına. Hiçbir şey yok. Adam hayatındaki huzur kaynağını bulmuş, şişme bebek. Ve tüm ihtiyaçlarını görüyorsa adamdan mutlusu yok. Farkındaysanız bütün fotoğraflara bakın. Adam hepsinde çok mutlu. Gerçekten mutluluğun zirve bir yerden bakıldığında mant. Bu e, şişme mankenlerin erkek versiyonunu da yapsınlar. Kızlarımız da kafalarını dinlesinler. Düzgün ilişki yaşasınlar. Bak adama evlenmiş. Kıyamam bir de ilk başlarda platonik yaşamış ya. Elin şişme bebeğine platonik aşkla bağlanmış. Fiyatı ucuzlayınca almış. Seni Allah kahretsin. Bir de cimri. Hem şişme bebekçi hem de cimri.
Katyusha Hoshino ve Paolo Gabriel da Silva Barros. Şişman çiftler, uzun çiftler ve hatta insan hayvan çifti bile gördük. Ama bu çiftin de onlardan aşağı kalır yanı yok. Paolo ve Katyusha'nın her ikisi de inanılmaz derecede kısa. Toplam boyları sadece yaklaşık yüz seksen santim.
Toplam boyları mı?
Paolo sadece doksan santim, Katyusha ise doksan bir santim boyunda. Çift birbirlerine bir anlık mesajlaşma web sitesinde buldu.
Ya sizi yerim ya.
Sonunda daha çok konuşmaya başladılar ve ardından iki bin sekiz yılının Aralık ayında yüz yüze görüştüler. O andan itibaren çift birbirleri için yaratıldıklarını anladı ve ilişkilerini resmileştirmeleri çok uzun sürmedi.
Kız ne kadar tatlısınız siz ya.
Paolo'nun boyu yirmi bir yaşına kadar yürüyememesine neden olmuştu ve çift benzer mücadeleler veriyor. Tahmin ediyoruz ki bu onları birbirlerine çeken faktörlerden biri. Çift şu ana kadar beş yıldan fazla bir süredir birlikte ve ilişkileri güçlenmeye devam ediyor.
Ya helal olsun ya. Benim vallahi ilişkilerim iki aydan fazla gitmiyor arkadaşlar.
Anton Kraft ve China Bell.
Yaralı olduğum bir konu. Bak insanlar beş yıllık ilişki yaşıyorlar.
Şimdiye kadarki ilişkiler aşkın söz konusu olduğu durumlarda boyutun bir şey ifade etmediğini kanıtlamadıysa bu ilişki fazlasıyla yeterli bir kanıttır.
Ah. Ay, yaz günü hasta olmam inşallah.
Anton Kraft sıradan bir vücut geliştirmeci değil. Bu kategorideki çoğu erkeğin iri ve kaslı olmasını beklerken Anton'un boyu sadece bir otuz dört ve bu birçok kadın için sorun olabilir.
Ya ben abim ya. Ne var canım kısaysa? Taş gibi kızı almış yanına maşallah.
Ancak Anton'a aşık olan transseksüel kadın China Bell için öyle değil. kırklı yaşlarında olan China, Anton'dan çok daha uzun. Floridalı çift birbirlerine her zamankinden daha fazla aşık ve onlar için mutlu olmaktan başka bir şey yapamayız.
Yani kim ne diyebilir? Adam aşık, kadın aşık.
Boban Marjanovic ve Milica Kristic. Sırp basketbolcu Boban Marjanovic basketbol sahasına adım attığı her zaman ekstra dikkat çekmiştir. N B A'de Dallas için oynarken meslektaşlarının çoğuna kıyasla çok daha büyük görünüyordu. Dolayısıyla savunma yapan rakiplerinin bir maçta onunla karşı karşıya geldiklerinde nasıl hissettiklerini ancak hayal edebilirsiniz. Boban neredeyse bir dev ve bu özelliği ona John Wick filminde Keanu Reeves ile özel bir dövüş bile kazandırdı. Hiçbir standarda göre kısa olmayan Keanu, Boban'ın yanında hala küçük bir okul çocuğu gibi görünüyor.
Bir, o öyle gözüküyorsa ben nasıl gözükürüm?
Ancak biz şimdi daha çok onun aşk hayatına odaklanacağız. Boban'ın karısını ilk kez tanıştıklarında görmemiş olma ihtimali çok yüksek. Çünkü kendisinden en az altmış santim daha kısa. Milica onun yanında çok küçük görünüyor. Ancak bu çiftin mutlu bir evlilik kurmasını ve çocuk sahibi olmalarını engellemedi.
Adam çok mutlu bak, özellikle şu an.
Oğullarının da dev olup olmadığını görmek için birkaç yıl beklememiz gerekecek. Siyam kardeşler ve Ahmad.
Vallahi ben köpeğiyle evlenen kadından sonrası hiç beni şey yapmıyor.
Örümcek kardeşleri olarak bilinen Ganga ve Jamuna, Hindistanlı belden yapışık ancak iki farklı kalbe sahip yapışık ikizlerdir. Bu fiziksel yapılarıyla aşkı bulmaları pek beklenmezdi. Hayatlarının çoğunu gezici bir sirkte geçiren kız kardeşler, birini sevme arzularına rağmen günlerinin çoğunu geçirdikleri aynı sirkte kırklı yaşlarına gelene kadar bu hayalleri gerçekleşmedi. Kız kardeşler ses mühendisleri olarak çalışan Casumittin Ahmet ile tanıştı. Bunun ilk görüşte aşk olduğunu hissettiler ve onunla yakınlaşmaya karar verdiler. Birçok kişi ilk başta bu ilişkiye şüpheyle yaklaştı ancak Jasmuddin'in Ganga ve Jamuna'ya sırılsıklam aşık olduğu çok açıktı.
İki kişiye mi?
Bu birlikteliğin en garip yanı ise her iki kız kardeşin de aynı adama aşık olması ve adamın da her ikisine de karşılık veriyor olması. Henüz evlenmeseler de ilişkileri hala iyi.
Aa, kız bu nasıl ilişki? Bak bu beni çok şaşırttı.
Kung Nguyet ve Ang Quang.
Köpekli kadından daha çok şaşırttı.
İlk bakışta Vietnamlı model Kung Nguyet'in sürkeli küçük kardeşiyle aşk dolu fotoğraflar çektirdiğini düşünebilirsiniz.
Yemin ediyorum bazılarına baktığımda kendimi görür gibiyim ya.
Ancak bu resimlere daha yakından bakıldığında Ang Quang'ın göründüğünden çok daha yaşlı olduğu ortaya çıkıyor. Bununla birlikte sadece doksan yedi santimlik boyu uzun boylu modelin ona sırılsıklam aşık olmasını engellemedi.
Bak işte. Yaşlı maşlı doksan yedi santim falan filan şey değil.
Kung Nguyet aralarındaki büyük boy farkına rağmen birbirleri için yaratıldıklarında ısrar ediyor ve çift internette ilişkileri hakkında açık yüreklilikle konuşmaya devam ediyor.
Önemli değil.
Victor Peralta ve Gabriela Peralta.
İnanılmaz derecede tuhaf iki bireyin birbirlerine umutsuzca aşık olması her zaman görülmeye değer bir manzaradır.
O adam alnında yıldız şeyi mi var derisinin altında? Ben mi yanlış gördüm?
Pek çok insan kendi çılgın fantezilerini paylaşan bir partnerle tanışmak ister ve Victor Gabriella ile tanıştığında da tam olarak böyle oldu.
Aa!
İkili dövme sevgisini paylaştı ve rekor sayıda vücut modifikasyonu yaptırdı.
Evet, yıldız var.
Bugün Gabriella vücudunun yüzde altmış beşini, Victor ise vücudunun yaklaşık yüzde doksanını mürekkeple kapladığı için gelmiş geçmiş en dövmeli çift olma rekorunu ellerinde tutuyorlar.
Ay şu kulak memelerini nasıl genişletiyorlar.
yirmi yılı aşkın bir süredir sevgi dolu bir ilişki içindeler ve bu çiftin birbirlerine olan sevgisi hiçbir zaman bitmeyecek gibi görünüyor.
Bir de orada sarkıp onu çıkardığında çok çirkin duruyor. Gerçi adam buralarını, bak kadın da yaptırmış. Ne soktunuz kız içinize?
Maria, Paul ve Peter. İki partneriniz varken ve onları aynı çatı altında yaşatmak varken neden bir partneriniz olsun ki? Hayatının geri kalanını kiminle geçirmek istediğine karar verme konusunda Maria Buski kadar cesur olan pek az insan vardır.
Yani. Yok, bugünlerde de biri evlendi.
Özellikle de cevap iki erkek olduğunda.
İki adamla mı öyle bir şey?
Halihazırda Paul Buski ile evli olan Maria, eski kocası Peter Grumman olmadan da yaşayamayacağını fark etti.
Bir, bir kadın iki adamla evlendi.
Böylece Maria'nın aşkını ve yatağını her iki erkekle de paylaşabileceği bir anlaşma ile bir araya geldiler.
Helal olsun kız sana.
Bu ilişki kesinlikle
Öyle hep erkekler yapacak diye bir şey yok. Gurur duydum kadın. Bana göre en tuhaf çift Siyam ikizleri var ya. Bir adam, ikizler, ikisiyle birlikte aşk yaşıyor. O çok ilginçti. Köpekli kadını geç. O çok ilginçti. Ama işte aşk, gönül bu. Nereye konacağı hiç belli olmaz ki. Biz bu konuyla ilgili ne diyebiliriz ki? En fazla uzaktan. Ah, oha, şaka mı bu? Diyebiliriz. Daha da başka bir şey diyemeyiz. Evet arkadaşlar, umuyorum keyif almışsınızdır. Ben çok keyif aldım. Çok şaşırdım. Hala hayretler içerisindeyim ama çaktırmıyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.